ELAZIĞ'DA bir ay arayla aynı binada 4 dairenin su sayacı çalındı. Olay merkeze bağlı Yeni Mahalle Vezirhan Sokak üzerinde bulunan bir binada meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir ay önce 10 katlı 40 dairelik binanın içerisinde bulunan ve teslim aşamasındaki iki dairenin su sayacının çalınmasının ardından bina yine hırsızların hedefi oldu. 2 gün önce aynı binaya giren hırsızlar yine iki dairenin su sayacını çalarak kayıplara karıştı. Son bir ayda hırsızlığın yaşandığı binanın yöneticisinin tepkisi ise bir o kadar şaşırttı. Yönetici Mehmet Çete hırsızlara tepkisini şu sözlerle dile getirdi.
Bu iki daire burada çaldılar, iki daire de üst kattan çalınmış. Gördüğünüz gibi koridordaki su sayacı. Yani iki daire de oturuyor burada. Yani şu hırsızlardaki cesarete bak. Burada birisi karşılaşır, birisi beni yakalar, birisi beni görür düşüncesi, müşüncesi yok adamlarda. Adamlardaki cesarete hayran kalıyorsun yani kalmamak mümkün değil. İki tane su sayacı 40 liraya.
Siz kaç alıyorsunuz normalde?
150 lira şu anda. 150 TL. Ama parası önemli değil, maneviyatı önemli. 5 lira kazanacağım diye hırsızlara yol vermeyin. Almayın. Değersiz ya. Ama zaten onun derdi o bir paket sigara parası işte.